Oh my god, Neymar Junior. Demek benimle tekrardan yarışmak istiyorsun ha? Hem de benimle bu yolda yarışmak istiyorsun. Arkadaşlar, Neymar Junior Azi'nin arabalarını toplama vakti. Ew. Suarez değil mi lan o? Ne işi var o Azi'nin? Kızlar. Acayip hazırım abisi. Ortamlarda yoktum. Ronaldo size fazla artistlik yapmış. Sizleri fazla kendisine bağlamış abisi. Alemin kralı geri döndü. Ay Suarez, gerçekten de Neymar Junior için bugün Cristiano Ronaldo'nun karşısına mı dikileceksin? Aynen öyle yapacağım abisi. Aynen öyle. Çocuğu burada bulmuş savunmasız, arabalarını toplamış. Zalim herif. Çocuğu küçük buldun kandırdın değil mi? Abisi yok sandın. Abi helal lan Suarez abi, helal lan sana. Kral adamsın ha, kral adamsın. Göster şu Ronaldo'yu yine günlüğü. Merak etme abisi, göstereceğim. Ronaldo, fakir mi buldun saldırdın, yetim mi buldun daldırdın. Sen kimsin bakayım abisi? Bir dakika bir dakika. Suarez, ben az önce doğru mu duydum yoksa beni kulaklarım yanılttı mı? Sen Neymar Junior için arabaları buraya getirip benimle mi yarışacaksın? Neymar Junior için. Oğlum sen nasıl bir aziksin lan? Neymar Junior için arabalarının anahtarını mı kaybedeceksin? Anahtar falan kaybetmeyeceğim abisi. Kaybedeceğim tek bir şey olacak. Senin bu ortamlardaki fazla nam yapmış ismin. Luis Suarez piyasaya geri girdi abisi. Ve Neymar Junior gibi savunmasız futbolcuları senin zalimliğinden kurtaracak. Au Suarez, sana tek bir sorun var. Bu arabaları krediyle falan almadın değil mi? Ee, yo, almadım abisi. Hepsini paramla aldım. Ben kredi nedir bilmem ki. Ne oldu, niye sordun? Güzel. Çünkü arabaların hepsini elinden aldığım zaman, anahtarlarını topladığım zaman bankalarla uğraşmak istemiyorum. Oh my god. Bir önceki yarışta Neymar Junior'dan aldığım arabalar için bankalar kapıma gelmişti de. Abi yalan söyler be Suarez, ben krediyle araba almam, kandırır seni. Oh my god. Ne kandırması lan? Gerçekten bankalar geldi. Ama merak etme Suarez. Bugün seni yendiğim zaman bu sefer bankalar sana gelecek. Çünkü donuna kadar alacağım. Oh my god. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte süper araba yarışlarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi aylar yıllar sonra o efsane isim araba yarışları serisine geri döndü. Hangi isimden bahsettiğimi biliyorsunuz.
Luis Suarez tekrardan bizimle ve gördüğünüz gibi bugün Neymar Junior adına Cristiano Ronaldo'yla anahtar kaybetme cezalı bir yarış yapacak. Arkadaşlar, Luis Suarez'le en son yarış yaptığımızda pek onun yararına bitmemişti işler. Şayet merak ettiyseniz sağ üst köşeden Luis'le yaptığımız en son yarışı bulabilirsiniz. Hatta oraya tıklarsanız oradaki i butonuna Luis Suarez'le halı saha maçı yaptık. Onu bile bulabilirsiniz. Hatta daha dikkatli bakarsanız orada şirinleri falan <laughs> görebilirsiniz. Arkadaşlar bakalım bugünkü yarışta Luis Suarez'in şansı nasıl gidecek? Ne diyorsunuz? Sizce yarışı kim kazanacak? Şu an videoyu durdurup yorumlara yazın. Şayet tutturabilirseniz ne bileyim kendinize gidin bir çikolata falan. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hadi izleyip görelim. Gel bakalım abisi, gel. Çoluğun çocuğun altından araba almayı biliyorsun. Gel buraya. Hesabını vereceksin Ronaldo. Anahtar kaybetmeli yarış benim işim abisi. Toplayacağım anahtarlarını. Au, Luis. Bir insan hiç mi akıllanmaz anlamıyorum. Yani bir insanda cahil özgüveni olur da azik özgüvenini ilk defa görüyorum dostum. Sen kim? Beni yarışta yenmek kim? Oh my god. Arkadaşlar bu çocuk delirmiş. Altında elektrikli B M W i sekiz var Luis. Gel de beni yakala. <laughs> Oh my god. Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Commando. En sevdiğim oyun bilardo. Burada yavaşlamazsak kaza yapıyoruz. Oh my god. Dikkatli olmamız lazım. Oh. Yarışın ilk skoru Cristiano Ronaldo'nun oluyor. Gel bakayım su. Çek böyle çek. Alayım arabalarımı. Getir bakayım Ferrari'mi lan. Azik cücüğü seni. Gel buraya gel. Aa, lanet olsun, lanet olsun. Nasıl olabilir lan bu? Nasıl olabilir? La Ferrari Aperta'yla B M W'ye nasıl yenilebilirim? Abisi, seni hatırladığım günden beri hiç değişmemişsin. Hilelerin ve ezikliklerin hala baki. Al lan anahtarı, al. Bu hileyle kazandığın son maç olacak abisi. Gözlerimin içine bak ve durumun ciddiyetini anla. Ew, gözlerinin içine mi bakayım? Bakayım Suarez. Ew, üç vakte kadar ezileceksin diyor. <laughs> Oğlum yürü git. Hile diye ağlayıp durma. Bende hile yok. Her şey organik. Tıpkı senin gibi salatalık. Gel hadi gel. Bin, aziklik yapma, ayağımın altına almayayım ha. Hile lan bu. Hile. Vallahi hile. Ronaldo, B M W i sekiz Ferrari'yi nasıl yendi açıkla. Oh my god. Açıklıyorum Suarez. Hazır mısın? Evet. Oh my god, çünkü koltuğunda ben vardım.
Anladın mı koçum? Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Commando. En sevdiğim oyun. Tamam lan tamam. Bilardo anladık, Allah Allah. Bilardo. Yemin ediyorum var ya, o bilardo sopasıyla seni ağlayana kadar döverim. Ew, birisi fazla gergin galiba arkadaşlar. Sıkı tutun Suarez. Uçuyoruz. Oh my god. Gördün mü dostum? İstesem daha hızlı da giderdim. Seni şöyle bırakma vakti Su. Adam ol, akıllı ol. Sakın bana artistlik yapma. Yoksa yenilirsin. Oo. Neymar Junior al. Aziye birazcık daha tezahürat yap. Bu iş burada bitmedi Ronaldo. Bu iş burada bitmedi. Daha yarışlarımız var. Kendini vitaminden sayma. Merak etmeyin kızlar. Bu iş bende. Bu iş bende. Siz niye Ronaldo'ya bakıyorsunuz? Bana bakacaksınız. Abi helal olsun, bir helal olsun. Lan bir dakika. Ronaldo arabasıyla geldiyse ve Suarez'i bıraktıysa, Suarez kızan yenildin mi lan Ferrari ile? Sessizlik abisi, sessizlik. Ben yenilmedim, ben yenilmedim. Sadece ayağım takıldı da düştüm. Yenilmedim, ayaktayım. Dertlerimle baş... Yok, o başka bir şeydi. Çekil, çekil. Ezeceğim Ronaldo'yu, ezeceğim. Gelsin de Aventador'la yensin beni. Oh my god, ne kadar da egzotik görüntülü bir Aventador lan. Acayip beğendim oğlum. Acayip saksi bir şey. Arkadaşlar bunu hemen almam lazım, öyle değil mi? Bunu hemen almalıyım. Hadi hemen atlayalım ve McLaren Senna karbonumuza binelim. Arkadaşlar bunun adı McLaren Senna Karbon. Acımaz yarışta yok ediyor brom. İzleyin şimdi. Nasıl tokatlayacağım bu azik Suarez'i? Olacak resmen bidon. İlk yarışı sadece şans eseri yendin abisi. Sadece şans eseri. Ben hayatta ikinci şansa inanmam. Asla ama asla Luis Suarez'e rakip değilsin. Onun dengi hiç değilsin. Oh my god, yapma ya. Demek senin rakibin değilim ha. Gel bakalım Su. Kimmiş senin rakibin? Merak ettim gerçekten. Arkadaşlar duyuyor musunuz? İşte benim arabam böyle bağırır. Oh my god. McLaren Senna Carbon. Sen bunu ne sandın? Ha? Kolay mı lan Azik Suarez? Yenerim seni hemen burada. Olursun bir fayton. Oh my god. Arkadaşlar çarpmamaya özen gösteriyorum çünkü bu araba benim için kıymetli. Luis Suarez'den bile pahalı bu araba. Oh my god.
Luis, bir foton gitti koçum. Yenilince sustun. Aa! İmkansız lan, imkansız. İmkansız Ronaldo. Bu yaptığın imkansız abisi. Duydun mu? Bu Lamborghini Aventador özel seri. Bundan dünyada yalnızca üç tane vardı. Garajımın en nadide eseriydi. Böyle deseni dünyanın hiçbir yerinde bulamazsın. Böyle desen yok, yok. Oh my god, Suarez. Üzgünüm ama böyle bir desen artık sende de yok. Alayım anahtarını. Luis Suarez, sana bir şiir yazdım. Luis, Luis, altında Lamborghini Aventador var desen desen. Sanırım bundan sonra seveceğin tek şarkıcı var Ümit Besen. Çünkü oldun bir derbeder, yenildin hemen. Gül bakalım abisi, gül. Son gülen iyi güler. Duydun mu? Son gülen iyi güler. Ev, duydum dostum, duymaz olur muyum? Son gülen iyi güler falan filan. Ama şöyle bir durum var. Yarış iki sıfır dostum. Kaybediyorsun, uyandırayım. Gel, seni McLaren'ımın sesiyle uyandırayım. Arkadaşlar, bu bir şiir, bu bir şarkı. Dinleyin. Ne diyor size? Bakın bakın, iyi dinleyin, yaklaşın. Luis Suarez A Zik. Duydunuz mu? Oh my god. Abisi, hiç komik değil, hiç komik değil. Bu yaptığın hiç etik değil. Oh my god. Ben etiklik kısmıyla ilgilenmiyorum koçum. Anahtar toplama kısmıyla ilgileniyorum. Yalnız ne biçim bağırıyor araba. Yemin ediyorum var ya, kulaklar bağırdı. Luis, Luis, Luis. İyi bak oğlum, şimdi turbo basacağım, iyi bak. Oh my god. Lan yavaş. Sakin ol Suarez. Öldük mü? Oh my god. Araba yamulmadı bile lan. Aynen yamulmadı. Yo vallahi yamulmadı. Bak düzeldi. Ya oyunun azizliği ya da benim azizliğim. Abi Luis, ne yaparsın be sen, ne yaparsın? Sana abi dedik, büyük dedik, bir bildiği vardır dedik. Bizi madara etmez dedik. Herif resmen içinden geçti lan. İki tane arabayı birden aldı. Luis, oğlum bak bu Lamborghini benim. Sakın kaybetme ha. Merak etme abisi, merak etme, kaybetmiyorum. Her şey plana dahil. Her şey kontrolüm altında. Rahat ol. Plana sadık kalıyorum. İyi izle. Şimdi var ya, onu nasıl kandıracağım. Bak bak. İyi izle beni. Ronaldo abisi, sana bir teklifim var. Şayet bu yarışı kazanırsan ben var ya evdeki sana altın ördek ödülünü de vereceğim. Şayet kaybedersen aldığın bütün arabaları geri ver lan. Oh my god Luis, oğlum sende niye öyle bir ödül var lan? Altın ördek ödülü. Ne işe yarıyor o? Ördek misin sen? Yok, örnek bir vatandaş olduğum için verdi belediye.
Yarışıyor musun, yarışmıyor musun abisi? Aslında öyle bir ödül yok. Ronaldo'yu gaza getiriyorum. Birazcık inansın Chris. Ödül müdül yok. Zaten yarışı ben kazanacağım şimdi. <clears throat> Ne diyorsun? İyi yav. Madem ördeğini bana vermek istiyorsun, olur. Benim için fark etmez dostum. Zaten kazanacağım için. Ha bir altın ördek fazla, ha bir altın ördek eksik. Sonuçta karşında Cristiano Ronaldo var. Seni her türlü yarışta yenmiş. Arkadaşlar, altındaki Pagani Huayra hiçbir rakibi acımaz, hiçbir rakibe merhamet etmez. Onun huyu böyle. Oh my god. Yemyeşil, asker yeşili. Görüyorsunuz değil mi? Asker deyince aklınıza ne geliyor? Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Commando. En sevdiğim oyun bilardo. Luis Suarez altın ördeğini de kaybedip tam bir azik konumuna düşüyor. Luis, ameliyat falan olursan altın ördeğini getiririm. Onun üstüne işersin. Oo. Alayım altın ördeği ve anahtar. Okey. Hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Battık. Bittik. Olamaz. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir abisi? Nasıl mümkün olabilir? Burada gördüğün resmen Lamborghini Remod Veneno'ydu. Efsane, süper geliştirilmiş modifiyeli Veneno. Nasıl kaybederim lan? Na Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Bu manyak kim? Ne oluyor? Abi kızanım, canım kızanım, zengin olduk kızanım, canım kızanım. Ronaldo, ne oldu lan? Bütün arabalarını kaybettin değil mi? Planımız işe yaradı. Au! Neymar Junior, sana kötü bir haberim var dostum. Planınız işe yaramadı. Bütün arabalarınızı aldım. Artı altın ördeği. Ne? İ- İşe yaramadı mı? Nasıl olur kızan? Nasıl olur? Suarez, Suarez sakın, sakın Veneno'yu da kaybettim deme. Ulan hani toplayacaktın son yarışta? Hani ilk iki yarışta kaybetsen bile üçüncü yarış mutlaka senindi. Aa, abisi, abisi ben bir fena oluyorum. Abisi, abisi. Miyav, arkadaşım fenalaşıyor lan. Ne demek fenalaşıyor? Fenalaşamaz, fenalaşamaz kızan. Benim arabalar gitmiş. Şşş, Suarez, oğlum kendine gel lan, kazandım desene. Yendim desene. Suarez, Suarez. Allah kahretmesin. Suarez. Ulan yine mi yendim? Ew, evet sanırım yendim. Neymar Junior, altın ördeğim nerede dostum? Burada göremiyorum da. Abi ne altın ördeği be? Ne altın ördeği? Öyle bir şey yok. Luis Suarez onu uydurdu. Sen yarış diye. Kandırdı seni. Öyle bir şey yoktu. Planda sadece son yarışta seni tokatlamak ve bütün arabaları geri almak vardı. Şayet ilk iki yarışta yenilirse. Harika bir plan yaptım kızan. Bana güven demişti. Mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Kaybetsek bile kazanacağız demişti. Oh my god. Sen de inanmıştın ha. Ulan Neymar Junior. Kusura bakma ama bunu yapacağım.
Lan ne keriz adamsın. Oh my god. Arkadaşlar videonun sonuna geldik ve gördüğünüz gibi Neymar Junior ve Luis Suarez'i aynı anda taramalı tüfek gibi tokatladım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte süper araba yarışlarında yine süper bir videoyu geride bıraktık. Ve bugün Luis Suarez ve Neymar Junior'ın güçlerini birleştirerek Ronaldo'yu yıkmaya çalıştıklarını izledik. <laughs> Lakin gördüğünüz gibi yıkılan tek bir taraf oldu. Gecekondu gibi devrildiler. Arkadaşlar bugün Luis Suarez, Neymar Junior ve kendisi adına Ronaldo'ya meydan okudu ve gördüğünüz gibi anahtar kaybetmeli bir yarışta varlarını yoklarını kaybettiler. Ronaldo gerçekten durdurulamıyor. Terminator gibi bir adam her yarışı kazanıyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Size hatırlıyorsanız videonun girişinde yarışın kazananını tahmin edebilecek misiniz? Yorumlara yazın demiştim. Şayet tutturduysanız yorumlara tutturdum yazmayı unutmayın. Bakalım kaç kişi gerçekten tutturabilmiş. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şahsen ben acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ee, nereden gidiyorduk? Buradan galiba. Ezberledim sayılır artık. Wow! Bağırıyor lan. Woohoo! Ne döndüm ama görüyor musunuz? Dörtlü mü? Ha, bunları yakalım. Çünkü kimse emniyette değil arkadaşlar. Trafiğe ben çıktım. Woohoo! Drift rekoru falan varmış lan. Vay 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 vay. Oğlum fena sesi var lan Tofaş'ın. Güzel. Burası pazar galiba. Oğlum ne kaydırıyoruz, bak bak bak. Güzel güzel. Olur olur bu iş. Ha, yetenek puanı gelmiş arkadaşlar, dur. Onu... Arabanın içinde I'ya basınca evet doğru. Allah kahretsin, onu unutmuştum. Farları yakalım. Arabanın içinde basınca I'yı arkadaşlar envanteri değil motoru kapatıyor.